İyimser ve karamsar yönleriyle Türkiye ekonomisini masaya yatırdık. Her şeyi konuşmaya çalıştık. Eksik bıraktığımız noktalar varsa onları da yarın ya da sonraki günlerde tamamlayacağız. Merak etmeyin. Gelen soruların hepsine yanıt vermeye çalışıyoruz. Kimseye küs değiliz, onu buradan söyleyelim. Türkiye'de her zaman iyi şeyler de oluyor diyebileceğimiz olaylar var. Onlardan bir tanesiyle noktalayacağız. Türkiye'nin ihraç pazarlarındaki yüz akı seramik sektörü yabancı satın almalarla büyüyor. Türk seramik sektörü gücünü artık Avrupa ile birleştirerek pastadaki payını da artırıyor. Son ortaklık Seramiksan'la İtalyan Rondine Grup arasında sağlandı. Ortaklık sayesinde Türkiye batıya, Batı ise Orta Doğu'ya açılma imkanı bulacak.
Türkiye coğrafi konumu itibarıyla Avrupa için birçok sektörün doğuya açılan kapısı. Türk seramik sektörü de bu kapıdan Avrupa'ya, Avrupa'dan da Orta Doğu'ya açılarak pazarı büyütüyor. Son ortaklık Seramiksan'la İtalyan seramik devi Rondine Grup arasında imzalandı.
Sono molto molto bravi, molto pazienti.
Rondine Group'un %50 hissesini satın alan Seramiksan, ortaklıkla hem Avrupa pazarına girmiş oldu, hem de Avrupa'dan Orta Doğu'ya açılan pazarın lokomotifi konumuna geldi.
Rondine Grup'la yapılan ortaklıktan sonra Rondine'nin hem Türkiye'de ve Türkiye pazarıyla alakalı hem de Orta Doğu ve Türkiye Cumhuriyetlerle alakalı bir açılımı olacak. Aynı şekilde Seramiksan'ın da özellikle Rondine'nin pazarı olan Batı Avrupa ve Amerika'da bir pazarı olacak diye umuyoruz.
Seramikte Türk-İtalyan ortaklığının pazarda bir sinerji yaratması bekleniyor. Rondine Yönetim Kurulu Başkanı Lauro Giacobazzi de aynı görüşü paylaşıyor. Lauro Giacobazzi'ye göre bu ortaklıktan sonra her iki tarafın üretim ve tesisleri en iyi şekilde değerlendirilecek ve aynı ebatları üretmemek için taraflar birbirlerinin gücünden yararlanacak. İtalyan seramik firmasının yönetim kurulu başkanı Lauro Giacobazzi, ortak üretim tesislerinin Rondine için Orta Doğu'ya, Seramiksan için ise Batı'ya doğru bir kapı açacağını ifade etti.
Türk reel sektörünün aslında geride bıraktığımız sıcak paranın oluk oluk aktığı 10 yıl içinde yapması gereken belki de yegane şey buydu. Yani yurt dışında satın almalar, ortaklıklar ve onlarla birlikte büyüme hedefleriydi. Bunları yapan firmalar var ama yapamayanlar var. İşte Seramiksan bunları yapanlardan birincisi ve bugün de sonuncu iştirakini gerçekleştirdi. Muhtemelen önümüzdeki yıllarda İtalya'da çok daha büyük bir pazar gücüne erişecektir diye düşünüyoruz. Bütün reel sektörü bu yolda yürümeye davet ediyoruz. Yurt dışında ortaklıklar ve satın almalarla büyümeyi lütfen portföyünüze alın ve devam ettirin. Bu arada bir düzeltme yapalım. Ali Bal'dan gelmiş, diyor ki bildiğim kadarıyla Türkiye, Suriye